Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, sadece zincir çekerek file örgü, zincirli file örgüyü anlatmak istiyorum. Gayet kolay, basit, tam yazlık arkadaşlar. İçimize body giyerek üzerimize de bluz olarak kullanabileceğimiz gayet güzel, şık bir model. Yazlık yelek olarak da kullanılabilir. Çok da güzel bir model arkadaşlar. Yapımı da yine bir o kadar kolay. Hemen başlamak istiyorum. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim diyerek biraz zincir çekiyorum arkadaşlar. Ben lif ipi kullanıyorum. Şöyle biraz daha çekebilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan zincirimi çektim. Sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane zincir atlayıp dokuzuncu zincirin içine sık iğne yapıyorum. Evet, dokuzuncu zincirin içine sık iğne yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. üç tane battığım zincirden sonra üç tane zincir atlayıp dördüncü zincirin içine yine sık iğne yapıyorum. Böyle bunları böyle oluyorsa arkadaşlar şöyle ikili de batabiliriz. Ona sorun değil yani, öyle de olabilir, kalabilir. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yine üç tane zincir atlıyorum. Bakın dördüncünün içine, dördüncü zincirin içine şöyle sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve dördüncü zincirin içine yine şöyle sık iğne yapıyorum. Bakayım şurada kaç tane kalıyor? bir, iki, üç tane kalıyor. Şimdi buradan arkadaşlar bakın kenarıya geldim. Burada üç tane kaldığı için bu fazlalık kenarda kalabilir. Daha sonra kesilip atılabilir de, sorun değil. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geriye döndüm. İlk boşluğun içine şöyle sık iğne yapıyorum.
Ve bu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek böyle bu, bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar geldim. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle sonuncuya geldim arkadaşlar. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şu baştan bir, iki, üçüncü zincirin içine şöyle ortasına batıyorum arkadaşlar. Zincirin içine batarak orta boşluğa batmıyorum, zincire batıyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. İkide çektiğim trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Döndüm. Birinci boşluğa değil, burayı atlıyorum. Şu ikinci boşluğa şöyle göstereyim. Hemen içine sık iğne olarak batıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yandaki boşluğa yine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve evet arkadaşlar yine sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi arkadaşlar burada şöyle üçüncü zincirin içine yine sık iğne yapıyor, yapıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın ortaya çıkmaya başladı zaten. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada arkadaşlar şu başladığımız şu uç kısmından da anlayabilirsiniz. Dönerken ilk birinci boşluğa batıyorum. Ama buradan dönüşlerde birinci boşluğa değil ikinciye batıyorum dönüşlerde arkadaşlar. Farkı o sadece. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hep boşluğa böyle batarak gidiyorum.
Şimdi burada arkadaşlar tekrar sıra sonuna geldim. Şöyle bakın. Ortaya boşluğa yine battım. beş zincir çekerek. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bakın burada şuraya batmıyorum. Şu bağlantı noktasına batmıyorum. Onun bir üstündeki zincirin içine batıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle görünüyor sanırım. bir, iki de çektiğim trabzanımı yapıyorum ki kenarı düz olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Zincir çektim. Bakın buradan dönüşlerde ilk birinci şöyle boşluğa batıyordum. Bu taraftaki dönüşlerimde şu başlangıçtan anlayabilirsiniz. Şu temiz olan köşede dönüşlerimde birinci şu kısa zaten atlayıp hemen bu boşluktan devam ediyorum. Bu şekilde modelim devam ediyor arkadaşlar. Gayet basit. Ben de biraz yükseltip geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz daha yükselttim. Çok güzel yazlık yelek olur arkadaşlar. Dediğim gibi body üzerine harika bir bluz olur. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yazlık tabii şal da olur. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.